Merhaba, Minikler Kulübü kanalına hoş geldiniz. Bu videoda beş saniyede ülkemizin şehirlerini tahmin etmeye çalışacağız. Her soru bir puan değerinde. Yorumlara kaç tanesini doğru bildiğinizi yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Efes Antik Kenti, Saat Kulesi ve Boyoz. Sizce bu hangi şehir? İzmir. Baklava ve fıstık. Sizce bu hangi şehir? Gaziantep. Mevlana, etli ekmek ve çift başlı kartal. Sizce bu hangi şehir? Konya. Büyük Millet Meclisi, Anıtkabir ve Gençler Birliği. Bu şehri biliyor musunuz? Başkentimiz Ankara. Ayasofya Camii, Topkapı Sarayı ve Kız Kulesi. Sizce bu hangi şehir? İstanbul. Karahisar Kalesi ve Kaymak. Bu güzel şehrimizi bilen var mı? Afyonkarahisar, Nemrut Dağı ve çiğ köfte. Bu şehrimiz hangisi? Adıyaman. Sümela Manastırı ve Hamsili Pilav. Sizce bu hangi şehir? Trabzon. Aspendos Tiyatrosu, Akdeniz ve turizm, bunu kesinlikle bilirsiniz. Antalya. Malabadi Köprüsü ve Karpuz. Bu şehrimiz hangisi? Diyarbakır. Erciyes Dağı, mantı ve pastırma. Sizce bu hangi şehir?
Kayseri. Peki bu şehri biliyor musun? Bir ipucu vereyim. Bu şehrimiz kayısısı ile meşhurdur. Evet, doğru bildin. Malatya. Şehitler Anıtı, Truva Atı ve ton balığı. Bu şehrimiz hangisi? Çanakkale. Selimiye Camii, Kapıkule Sınır Kapısı ve Yağlı Güreşler. Bu şehrin adı nedir? Edirne. Şiş kebap ve şalgam suyu. Bu şehrimizi biliyor musun? Adana. Bu şehrimizde Türkiye'nin en büyük dağı bulunur. Tahmin edebildin mi? Doğru cevap Ağrı. Ferhat ile Şirin ve elması ile ünlü şehrimiz. Bu hangi şehir? Amasya. Bu şehrimiz Doğu Karadeniz'dedir ve burada Gürcistan'la olan Sarp sınır kapısı vardır. Acaba bu şehir hangisi? Artvin. Zeytin, incir ve efeleriyle ünlü olan bu şehrimiz hangisi? Aydın. Ayvalık tostu ve Susurluk ayranı. Sizce bu şehir hangisi? Balıkesir. Bu şehrimizde Osmanlı Devleti'nin kurulduğu yer olan Söğüt ilçesi var. Bu hangi şehir? Bilecik. Yüzen Adalar ve Pargasur Şelalesi. Sizce bu şehir hangisi? Bingöl. Beş minaresi ve büryan kebabı ile ünlüdür. Sizce bu şehir hangisi?
Bitlis. Abant ve Yedi Göller bu şehrimizdedir ve aşçılar diyarı olarak bilinir. Tabii ki Bolu. Bu şehrimizle birlikte akla Salda Gölü gelir. Acaba hangi şehir bu? Burdur. Uludağ, İnegöl Köfte ve Ulu Cami. Sizce bu şehir hangisi? Bursa. Ilgaz Dağı ve Kaya Tuzu. Bu şehir hangisi? Çankırı. Bu şehrimiz leblebisiyle ünlüdür. Acaba hangisi? Çorum. Harput Kalesi ve Keban Barajı. Bu şehrimiz hangisi? Elazığ. Otlukbeli Gölü ve Tulum Peyniri. Bu şehrimiz hangisi? Erzincan. Pamukkale ve Horoz. Bu şehri biliyor musun? Denizli. Cağ kebabı ve Palandöken. Bu güzel şehrimiz hangisi sizce? Erzurum. Odun Pazarı evleri ve Porsuk Çayı. Bu şehrimiz hangisi? Eskişehir. Fındığı ile ünlü olan bu şehrimizi biliyor musun? Giresun. Bu şehrimizde ünlü Zigana Dağı bulunmaktadır. Gümüşhane. Ters Lale ve Zap Suyu. Sizce bu şehir hangisi?
Hakkari. İsos Antik Kenti ve Künefe. Sizce bu şehir hangisi? Hatay. El dokuma halılar ve gül. Sizce bu şehir hangisi? Isparta. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kaç tanesini doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Serinin ikinci videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.